Kanalıma hoş geldiniz sevgili kova burçlarım. Kasım ayını yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, hepinize teşekkür ediyorum. Sevgili kova burçlarım, sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. İnşallah sizlerin dilediği gibi olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Olana ve olmayana teşekkürler sevgili kova burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Kasım ayını yapıyoruz. Sevgili kardeşlerim. Bir daha çıktı. Bu kadar şanslı sevgili kova burçlarım. Ateş grubundan güzel bir müjde alabilirsiniz. Yani beklediğin bir haber var. Yani umduğun gibi olacak, dilediğin gibi olacak. Biraz tabii ki düşüncelerin tersi de bir avukattan veya savcıdan olabilir veya da kağıt gelebilir, nafaka olabilir. Bir problem varsa bunları çözeceksin Allah'ın izniyle. Para konularını verdi. Sırtınızda ağırlığa var. Sırtına yüklendin, evli olanla sırtınıza yüklendin, yüklendin, ağırlığı taşıyacak haliniz kalmadı. Yıllardır problemleri olan sırt ağrısından da karşılaşabilir. Devamlı problem çünkü evli olanların sırtında problemler var. Ama problemleri bitiriyorsunuz ağır ağır olsa da sevgili kardeşlerim. Bazı arkadaşların olur, kardeşler arasında olur, kavga gürültünün arasında kalmış kalabilirsin. Şu aralar problemleri bitireceğiniz ağır ağır olsa da sevgili kova burçlarım. İş yerinde, kariyerinde bir sürpriz alabilirsin. Yurt dışından problemin varsa bunları da bitirebilirsin. Pasaport olabilir, vize olabilir. Bunların problem varsa problemleri bitireceğiniz ağır ağır olsa da. Yani iş kurabilirsiniz. Güzel bir yani sürpriz alabilirsiniz. Evlilik geldi, aşk geldi. Mesela kalbi boş olanla evlilik geldi, aşk geldi. Yani evlenmiş boşanmış da olabilirsin. Tekrar evlilik geldi çünkü problemler ağır ağır olsa da bitireceksiniz. Bitirmişsiniz. Bravo. Güzel sürprizlere çok açıksınız. Kutlamaya katılabilirsiniz. Kutlama olabilir. Yani mucizelere çok açıksınız. Kutlama olabilir. Nişan, düğün olabilir. Para konularına iki tane problemin vardı. Bunları da bitireceksiniz. Kredi olabilir, tamamlayabilirsin. Kredi veya da başka mesela para konularından banka, mesela bankadan kredi alabilirsin. Bunların borcunu bitirebilirsin veya da tamamlayabilirsin. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bir daha ve sana noktayı veremedi.
Duaların vardı, dileklerin vardı. Tam hedefle olacak Allah'ın izniyle. Su grubundan güzel bir müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Kalbiniz bu kadar mı güzel sevgili kova burçlarım? Hayatınızı değiştirmeye başladınız tabii ki. Eski sayfayı bitirdiniz. Yeni bir sayfa açıyorsunuz. Çok güzel. İş yerinde, kariyerinde de olabilir. Aşk, evlilik de olabilir. Bir daha versin. Ağır noktalara atış yapıyoruz. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Para konularda çok zorlanıyordun. İş yeri, kariyerinde olabilir. Veya da mesela hobilerinizden para kazanç gelebilir. Sürprizlere çok açıksınız verdi. Biraz zorlandığın gel tabii ki. Yıllardır para konularından zorlanıyordun. Geldiği gibi gidiyordu. Problemler vardı tabii ki. Bunları ağır ağır olsa da bitireceksiniz. Çok güzel sürpriz alabilirsin. Ek gelirler gelebilir. Bir daha versin. Ağır noktaları veremedi sevgili kovalarım. Sevgili kova burçlarım, yakınından bir acı haber almış olabilirsiniz. Biraz tabii yıkılmış olabilirsin veya da evliliğinizi bitirmişsinizdir. O zaman olmuştur belki de. Bazılarınızın sıkıntı, yani tepe taklak gitmiş olabilirsin. Sıkıntı, çok aşırı sıkıntı. Mesela ölüm kalım meselesi olabilir veya da acı haber almış olabilirsin. Biraz kotanız var tabii ki. Bunlar da ağır ağır olsa bitireceksiniz. Düşünceleriniz devamlı uydu çünkü. Bazılarınızın bir daha versin. Sevgili kova burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Bir kağıt daha verdi hediye olarak. Bunu da alalım. Bir kutlamaya gidebilirsin. Kendin kutlayabilirsin. Yani hedeflerin var. Hedeflerine hızlıca varacaksın. Yıllardır problemlerin vardı. Doğduğun büyüdüğün yerde miras konusu varsa bunları halledeceğiniz, bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sürprizlere çok açıksınız. Ev alabilirsin, mobilya alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela evinizde tamirat yaptırabilirsiniz. Biraz sakarlıklara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Araba kullananlara dikkat dedim. Sevgili kardeşlerim, evde de olabilir. Dikkat, yani mesela kafa dağınıklığı olacak biraz tabii ki. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi çünkü. Sağlığından test etti bazılarınızı. Bel konusu, mesela sırt bölgesi olabilir, omuz bölgesi olabilir, diş bölgesi olabilir, saç. Bunlarla kontrol etti. Mesela yıllardır problemlerin vardı. Problemlerini de bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Dilediğin gibi olsun inşallah. Biraz tabii ki etki tepki olabilir bu haftalarda ama hayatınız iyi olmaya başlayacak. Yeni bir sayfa açtınız. Çok güzel olacak. Son kartını alalım.
Dininize çok düştünüz mesela, devamlı dininize, mesela dininiz neyse mesela Yaradan'la birlikte olmaya çok iyi oldu Allah'ın izniyle. Bazılarınız tabii ki Yaradan'la yakınlığınız çok iyi. Rüyalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Not tutun arkadaşlarım. Rüyalarından da yön gösterecek. İş yeri, kariyer olsun, evlilik olsun, sağlık olsun. Sizlere güzel bir sürpriz verebilir. Evrenin güzel müjdesine açıksınız. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.